İyi günler, yine bekleriz.
Bir an önce gelse de Mehmet'le Leyla barışsalar. Sonra onlarsa Ferit'le biz selamet. Ay avukatımı arasam ya.
Abla sen bana bir şey mi dedin?
Ha, yok limonata birazcık şekerli olmuş da içimi baydı onu söylüyorum. Allah'ım çıldıracağım meraktan. El cevap ya Rabbim. Ay, vallahi bu kadar hızlı beklemiyordum. Alo. Ay Mehmet sen misin? Ay telefon açtığına göre özgürsün galiba değil mi? Doğru anlıyorum.
Özgürüm ya. Sağ ol Baldız. Sayende kurtuldum o delikten.
Baldız dediğine göre iyi bari hala aynı mertebedeyim ben, güzel.
Vallahi benim için değişen bir şey yok. İnşallah Leyla için de öyledir.
Onu bilmiyor musun ya? Her zaman duvarlıdır, mesafelidir falan ama onun için de bir şey değişmedi merak etme.
Peki ne yapalım şimdi? Ben onu konuşmak için dışarıya mı çağırayım, size mi geleyim? Ne yapacağımı bilemedim.
Sen bence en iyisi kafede buluşun. Yani sen Leyla'nın yanına git. Ya sen bilmiyorsun Leyla sen hapisteyken kafe falan açtı. İş kadını oldu yani kendileri.
Yapma ya.
Ya çok uzun hikaye. Anlatırım ben sana.
Anlat bakalım Baldız, anlat. Ben şimdi parktayım, seni bekliyorum.
İyi hadi ben kapatıyorum enişte tamam. Konuşuruz. Hadi. Enişte dedim ya. Neyse. Bunun için yapmam lazım. Sonuçta aşkımın geleceği var. Hadi bakalım. Leyla.
Hı.
Ben biraz sıkıldım bu temizlik işinden biliyor musun?
Abla ama ben yapıyorum ya temizliği. Sen neden sıkıldın anlamadım.
Ay düşün işte. Bir de ben yapsam cinnet geçireceğim herhalde. İçim daraldı. Kaçıyorum ben. Bye.
Abla ya of ya. Bir kere de biriniz yardım etse şaşıp kalacağım zaten. Dükkanın sahibi miyim yoksa köle miyim bilmiyorum ki. Her şeyi ben yapıyorum ya.